Formda kalmak.
İş, iş, iş. Hiç işim bitmiyor. Kendime ayıracak vaktim yok. Oh Skipper, keşke yapılacak bu kadar çok iş olmasaydı. Evet. Oh, keşke biraz dinlenebilsem. Şimdi olmaz Skipper. Gergin olduğumu görmüyor musun? Bir dakika. Oh, bugün ayın 13'ü. Bu durumda Albuquerque'nin halkına geleneksel Hindistan cevizi konuşmasını yapmak için bir haftam kaldı. En sevdiğim konuşma. Oh, en sevdiğim tören ceketimi giyeceğim. Son 20 konuşmadır hep aynı ceketi giyiyorum. Oh, Vali Wendell Albuquerque'in gerçekten çok önemli birisin sen. Hem de çok önemli. <laughs> Ne? Bu cekete bir şey olmuş. Sanırım ceket.